13 Mart 1997, Arizona semaları karanlık ve sessizdi, bir eğitim uçuşundaydı. Yüzbaşı Reynolds rutin görevini yaparken radarda tuhaf ışıklar belirdi. Beş altın rengi ışık V şeklinde inanılmaz bir hızla gökyüzünde ilerliyordu. Hemen kuleye rapor verdi, tanımlanamayan hava araçlarını bildirdi. Işıklar Phoenix üzerinde süzülürken katı olmayan bir enerji alanı gibiydi. Aniden tüm elektronik cihazlar karardı. Uçak serbest düşüşe geçti. "Mayday, mayday" diye bağırdı. Işıkların yüzünden kontrolden çıktığını söyledi. Uçak görünmez bir güçle tutulmuş gibi havada asılı kaldı, şaşkınlık içindeydi. Işıklar uçağı yavaşça yere indirdi. Etrafında garip bir sessizlik vardı. Uçağın etrafında devasa metalik bir yapı belirdi, sembollerle kaplıydı. İçeri de gri tenli. Büyük gözlü varlıklarla karşılaştı, zihnini okuyorlardı. Varlıklar evrenin sırlarını gösterdi, uyararak bilgiyi paylaşmamasını istedi.